Merhaba, bu videomuzda açık metalik yirmi beş milim alüminyum jaluzi perdeyi inceliyoruz. Açık metalik alüminyum jaluzi perdelerde yirmi beş milim elostatik boyalı alüminyum şeritler kullanılmaktadır. Jaluzi perdede ipli ve çubuklu olmak üzere iki farklı mekanik sistem bulunmaktadır. İpli sistem jaluzi perdenin aşağı yukarı çalışmasını sağlar. Dilerseniz küçük bir el hareketiyle de perdenizi istediğiniz noktada durdurabilirsiniz. Çubuklu sistem ise alüminyum slaytların kendi ekseninde dönmesini sağlamaktadır. Bu sayede jaluzi perdenizi üç farklı modda kullanabilirsiniz. Bunlardan birincisi yatay mod, ikincisi dışarı mod, üçüncüsü ise içeri moddur. Yatay modda alüminyum şeritleri yatay konuma getirirseniz, güneş ışınları içeri girer. Sizin dışarıyı gördüğünüz oranda dışarıdan da içerisi görünür. Dışarı modda alüminyum şeritleri dışarıya doğru çevirdiğinizde güneş ışınları kesilir. Siz dışarıyı görürsünüz. Ancak dışarıdan içerisi görünmez. İçeri modda alüminyum şeritleri içeri doğru çevirdiğinizde güneş ışınları içeri girer. Siz dışarıyı göremezsiniz. Ancak dışarıdan içerisi görünür. Alüminyum şeritleri kapalı konuma getirirseniz dışarıdan içerisi kesinlikle görünmemektedir. Uzun ömürlü ve sağlıklı bir jaluzi perde kullanımı için özellikle perdenizi aşağı ve yukarı hareket ettirirken kapalı konumda olmamasına dikkat edin. Eğer jaluzi perdeniz kapalı konumdaysa önce yatay konuma getirip sonrasında aşağı yukarı hareket ettirin. Perde Siparişi nokta com olarak jaluzi perde konusunda sizlerden aldığımız yoğun sorulardan bir tanesi de jaluzi perdelerin nasıl temizlendiğidir. Bu konuda Türkiye'nin ilk perde temizleyicisi olan Perdesil'i tavsiye ederiz. Jaluzi perde mi arıyorsunuz? En yeni jaluzi perde modelleri en uygun fiyatlarla perdesiparisi nokta com'da. Üstelik kredi kartını on iki taksit, dünyanın her yerine ücretsiz kargo ve kapıda ödeme imkanıyla. perdesiparisi nokta com'u ziyaret etmeden jaluzi perde almayın.
Mutsuz pencerelere son. Perde siparişi nokta com.